Müyesser Yıldız, Türkiye yolgeçen hanıymış. Erdoğan yirmi yedi Mayıs'ta düzenlenen Yassıada Mahkemesi yargılanıyor temalı anma programında muhalefete çatarken biz siz kuklalarla değil sizin iplerinizi elinde tutan efendilerinizle mücadele ediyoruz dedi. Yine o efendilerin veya kuklacıların adını vermese de öncelikle A B D'yi kastettiğini anlıyoruz. Öyleyse ana konumuza geçmeden evvel bu efendilerle mücadeleye ilişkin birkaç örnek verelim. Yine Erdoğan çarşamba günkü A K P Meclis Grup toplantısında İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine itirazını tekrarlarken iki ülkenin Türkiye'ye heyet gönderdiğini hatırlatıp şöyle konuştu. Çok enteresandır, görüşmeyi yaptıkları gün akşam İsveç Devlet Televizyonu'nda Salih Müslim'le söyleşi yapıyorlar. Bu nasıl bir duruştur, bu nasıl bir samimiyettir? Harf oyunlarıyla P K K'yı P Y D, Y P G yaparak veya başka isimlerle gizleyerek meşrulaştırmaya çalışanlar bizi değil kendilerini kandırıyorlar. Evet doğru, İsveç Devlet Televizyonu bir vakitler Türkiye'de ağırlanan Salih Müslim'le söyleşi yaptı. Ancak söyleşi kadar bunun nerede yapıldığı da önemliydi. Söyleşi Suriye'deki A B D üssünde gerçekleştirilmişti. Keza harf oyunlarıyla terör örgütlerini gizleme de A B D projesiydi. Tablo buyken A B D'nin adını anmayıp İsveç'i suçlamak mıdır efendilerle mücadele? İkinci örnek, Erdoğan yine grup konuşmasında Suriye'ye olası operasyonu ete kemiğe büründürüp Türkiye'nin bu meşru güvenlik adımlarına bakalım kimler destek verecek, kimler köstek olmaya çalışacak göreceğiz dedi. Aynı gün A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken hem de NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in yanında Suriye'ye operasyonun bölgeyi riske atacağı uyarısında bulunmakla kalmadı, Suriye içinde IŞİD'e karşı savaşı partnerler yoluyla etkili bir şekilde sürdürdüklerini söyledi. Blinken'ın adını vermediği partnerler kim? Tabii ki S D G görünümlü P K K, Y P G, P Y D. Kaldı ki bu mesele bu gelişmelerden sadece üç gün önce Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'la A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan arasında gerçekleşen telefon görüşmesinde de konuşulmuş ve görüş farklılığı yapılan açıklamalara yansımıştı. Cumhurbaşkanlığı P K K, P Y D, Y P G terör örgütünün Türkiye'nin ulusal güvenliğine ve Suriye'nin toprak bütünlüğüne tehdit oluşturmaya devam ettiğine dikkat çekildi. Türkiye'nin tüm terör örgütlerine karşı mücadelesini kararlılıkla sürdüreceğinin altı çizildi derken A B D tarafı Sullivan'ın Suriye'de gerilimi artırabilecek adımlardan uzak durulmasının önemine değindiğini bildirmişti. Peki efendi A B D'nin pozisyonu net olarak böyleyken Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan hangi müjde geldi? Müttefikimiz A B D ifadesini kullanarak F on altı tedarikine yönelik görüşmelerin olumlu havada geçtiğini ve temasların devamı için bir zemin oluştuğunu açıkladı.
Efendi olarak terör örgütlerini destekliyor, Yunanistan'ın tüm tezlerini sahipleniyor ama F on altı versin diye kendisinin gözünün içine bakılıyor. Bu şartlarda vereceği F on altılardan ne hayır gelirse. Üçüncü örnekle birlikte asıl konumuza gelelim. Geçen ay başında uzun uzadıya yazdık. A B D'nin bir B M daimi temsilcisi var, adı Linda Thomas Greenfield. Bu hanımefendi özel olarak Suriye meselesiyle ilgileniyor. Geçen yıl tam da bu zamanlar Suriye sınırında incelemeler yapmak üzere ülkemize geldi. Hatay'a gitmeden önce Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ve dönemin Türkiye B M daimi temsilcisi Büyükelçi Feridun Sinirlioğlu ile görüştü. Görüşmeyle ilgili yapılan açıklamalarda pembe tablolar çizildi ancak A B D'nin B M daimi temsilcinin açıklamasında küçük bir ayrıntı yer aldı. Büyükelçi Thomas Greenfield'ın ayrıca Türkiye'de sivil topluma ve karşıt görüşlere getirilen kısıtlamalar dahil olmak üzere A B D için endişe konusu olan hususları da dile getirdiği vurgulandı. A B D Büyükelçisi sonra Hatay'a gidip oradaki kendi görevlilerinden briefingler aldı, mesajlarını verdi. Ardından yeniden Ankara'ya gelip Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile buluştu. Akşamında A B D Büyükelçiliği resmi konutunda düzenlediği basın toplantısında iki günlük izlenimlerini anlattı. Bu arada Bakan Çavuşoğlu ile ne görüştüğünü de yine A B D'nin B M daimi temsilciliği duyurdu. İnsan hakları gibi endişe duyulan alanların yanı sıra bölgesel çatışmalara sürdürülebilir çözümler getirme konusunda ilerleme kat edilmesi hususunda Türkiye ile A B D arasındaki işbirliğinin güçlendirilebileceği alanları ele almışlar. İşte bu hanımefendi geçtiğimiz dokuz Mayıs'ta yine Suriye sınırına gelecekti. Resmi duyuruya göre hem sınırda incelemeler yapacak hem de Türk yetkililerle görüşecekti. Ancak bizzat kendisi Ankara'ya gidemeyeceğini, Suriye sınırını ziyaretinin ardından Brüksel'deki Suriye konulu toplantıya katılacağını ve Türk yetkililerle burada görüşeceğini açıkladı. Sonra da ne olduysa bir gün içinde Büyükelçi Linda Thomas Greenfield'ın Türkiye ziyaretinin ertelendiği bildirildi. Biz de bu gelişmeler üzerine şunlara dikkat çektik. Ne oldu da bu ziyaret ertelendi? İki ihtimal var. Ya A B D, Türkiye'de Suriyeliler tartışması alevlenmişken sınıra gidip dikkatlerin bu konuya iyice çekilmesinden, yani pişmiş aşa su katılmasından endişe duydu. Aynı endişeye Ankara'nın da düştüğü kuvvetle muhtemel. Nasılsa Brüksel'de gözlerden Irak görüşeceğiz diye düşünmüş olabilirler. Ya da zayıf ihtimal ama Büyükelçinin geçen yılın aksine bu defa Ankara'yı muhatap almayacağını açıklamasına tepki olarak kendisine gelme denildi. Dileriz ikincisidir diyeceğiz ancak öyle olsa mutlaka bir ey kükremesi duyardık değil mi? Netice-i kelam A B D Büyükelçisi ertelenen o ziyaretini çarşamba perşembe günleri gerçekleştirdi. Şöyle ki doğrudan Suriye sınırına gitti. Suriye halkının on yıllık savaşın ardından unutulmadığı mesajını verdi. Beyaz baretler olarak bilinen ve muhalifler tarafından yönetilen Suriye Sivil Savunma Teşkilatı üyeleriyle bir araya geldi.
Göçmenlerle görüştü, yetkililerden bilgi aldı. Yine Cilvegöz sınır kapısının önemini dile getirdi. Ve de Amerika'nın Suriye halkına en fazla insani yardım yapmaya devam eden ülke olmasından ötürü gururluyum, tüm Amerikalılar gururlanmalı dedi. Asıl önemlisi Ankara'ya gelmedi. Ya ne yaptı? Hatay'dayken Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal'la telefonla görüştü. Bunu da ilk yine A B D'nin B M daimi temsilcinin yaptığı açıklamayla öğrendik. Açıklamada A B D Büyükelçisi'nin Türkiye'nin kendilerine ev sahipliği yapan toplumları zenginleştiren Suriyeli mültecilere verdiği cömert destekten duyduğu memnuniyeti ifade ettiği, Thomas Greenfield ve Önal'ın Suriye içindeki korkunç insani durumu iyileştirmenin önemi konusunda fikir birliği içinde oldukları ve B M himayesinde milyonlarca Suriyeli için hayati değeri olan sınırlar arası yardımların sürdürülmesi gerektiğini vurguladıkları aktarıldıktan sonra şöyle denildi. Büyükelçi Thomas Greenfield ayrıca Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'nin nüfusun ilaveten yer değiştirmesine neden olabilecek, sahadaki kırılgan durumu daha da istikrarsız hale getirme riski taşıyabilecek ve IŞİD'i mağlup etmek için uluslararası koalisyonun yürüttüğü çabaları baltalayabilecek yeni askeri operasyonlar düzenlemesine Amerika'nın karşı olduğunu ifade etti. Açıklamaya göre A B D'li Büyükelçi, Amerika'nın Türkiye'nin meşru güvenlik çıkarlarını anladığının altını da çizmiş ama bu çıkarları diplomasi ve diyalog yoluyla ele almanın önemini vurgulamış. İşte bu gelişmeden sonra Dışişleri Bakanlığı o telefon görüşmesi hakkında dün gece geç saatlerde yaptığı bir açıklamayla şu bilgiyi verdi. Daimi temsilci Thomas Greenfield'ın Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde bir askeri operasyon gerçekleştirmesinden kaygı duyduklarını belirtmesi üzerine Bakan Yardımcımız Büyükelçi Önal, P K K, Y P G, P Y D terör örgütünün sadece Suriye'nin toprak bütünlüğüne değil, ulusal güvenliğimize yönelik varoluşsal bir tehdit teşkil ettiğini, Ekim iki bin on dokuzda A B D ve Rusya Federasyonu ile vardığımız mutabakatlardaki hükümlerin bugüne kadar yerine getirilmediğini, son dönemde bu bölgeden ülkemize yönelik terörist tehdidin daha da arttığını, güvenlik güçlerimizi, sivilleri ve sınırlarımızın içini de hedef alan bu saldırılara ve bölücü gündemin ilerletilmesine Türkiye'nin kayıtsız kalmasının beklenemeyeceğini, hayati milli güvenlik çıkarlarımızı tehdit eden terör örgütlerine karşı gereken tedbirleri almayı sürdüreceğimizi vurgulamıştır. Güzel ama A B D'nin de Türkiye'nin de Suriye'deki terör örgütleri ve olası bir operasyonla ilgili görüşleri belli. Buradaki mesele Türkiye yol geçen hanıymışçasına o hanımefendinin Ankara'yı pas geçip yetkililerimizle lütfen telefon görüşmesi yapmasında, yapabilmesinde. Siz asıl buna ne buyuruyorsunuz? Müyesser Yıldız.